Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, G T A San Andreas yama atmayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce e, G G M'yi indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir de G, e, G T A San Andreas bize gereken üç program arkadaşlar. G T A San Andreas, e, atacağımız yama, bir de G G M arkadaşlar. İlk önce bir G G M'yi indirelim. G G G G M yazdığınız arkadaşlar G T A Garage G G M yazar arkadaşlar. İlk seçeneğe tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan do-, download mod yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ilk baştakine download diyorsunuz ya da alttakilerine istediğinizde diyebilirsiniz. Ondan sonra G G M R diye bir şey gelecek, inecek arkadaşlar. Onu G T A San Andreas'ın içine atacaksınız. Ben de atılı olduğundan böyle bir şey geldi arkadaşlar. Ben hepsini taşı değiştiriyor yaptım arkadaşlar. Şimdi e, bir de G T A Inside'den e, yama indirmeniz gerekiyor. G T A Inside. Arkadaşlar önceki videomda oluyor. Hani G T A San Andreas oynuyoruz birinci bölüm arkadaşlar. Şimdi buraya G T A Inside yazıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra G T A Inside Grand of all the Most falan yazıyor arkadaşlar. Buradan G T A San Andreas'ın üstüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra da bir dakika arkadaşlar, hemen gelsin bir. Evet arkadaşlar, geldi gördüğünüz gibi. Şurada download yazıyor arkadaşlar. Buradan Cars'a tıklıyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar, hemen. İşte arkadaşlar a-, arabalar burada arkadaşlar. Ben Bugatti indireceğim. E, benim zaten önceden birkaç yamam vardı. Bugatti Veyron. Bugatti Veyron Sport. Bunu indirelim. Ee, bakın bütün Bugatti'ler aynı ya, bir renkler değişik. Arkadaşlar şimdi üstünüze tıkladıktan sonra, üstüne tıkladıktan sonra download diyoruz arkadaşlar. Onun üstüne tıkladıktan sonra onun da üstüne tıklayacağız arkadaşlar. Ondan sonra file name diye bir şey geliyor arkadaşlar. Onun altındaki linke tıklıyorsunuz ve yama indiriliyor arkadaşlar. Yama inene kadar bekleyeceğiz. İnsin. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın yani. Ee, ilk videomun, bütün videoların altında G T A San Andreas'ın e, indirme linklerini vereceğim. G T A San Andreas indirme linki. Şu, bu reklam ya, bundan bir şey, bu bir şey değil. Şuraya. G T A San Andreas arkadaşlar, bu indirme linki yani, söyleyeyim. Ee, İnmiş mi ya? Siz de sıktım. Neyse, Veyron diye bir şey geldi arkadaşlar. Ee, bunu silelim. T X, D F F S X arkadaşlar. Bu bayağı bir ayrıntılı şey yapmışlar. Bunlar resim arkadaşlar. Ee, bunlara fazla gerek yok. Ee, Readme bize gereken olanlar Readme şeyi işte. Bir dakika. Şu D F F T X'te dosyalar arkadaşlar. Şu ve Readme T X arkadaşlar. Bize gerekli olan şeyler bunlar. Şimdi arkadaşlar Infernus, Infernus'muş arkadaşlar. Şimdi G T A'mızı, e, yani G G M ve de G T A'yı kurulu olduğu yere açıyoruz. G G M'nin üstüne tıklıyoruz. Ondan sonra G G M açılacak arkadaşlar. Ondan sonra şuraya dur, şunu bir daha açalım arkadaşlar. Şunu şöyle bir üstüne tıklayalım. Infernus. Infernus'muş arkadaşlar. Ee, üstüne geldikten sonra buymuş arkadaşlar aracımız. Gördüğünüz gibi, pardon arkadaşlar. Installer yapıyoruz arkadaşlar. Manual Mod Installer. Buradan D F F modelde ee, şu attığınız yeri buradan açabiliyorsunuz. İşte şuradan nereye attıysanız D F F T X'e. Buradan bunu açıyorsunuz. T X Texture dedi. T X Infernus T X işte arkadaşlar. Bunları atıyorsunuz. Ondan sonra Readme'de bu Readme her arabada olmaz arkadaşlar. Onu biliyorum yani. Hardlink. Bu hardlink arkadaşlar. Burayı kopyalıyoruz. Arkadaşlar başında hardlink yazması lazım yani. Bir ton bakın gördüğünüz gibi Cars School falan var. Şimdi burada hardlink line var arkadaşlar. Oraya bunu yapıştırıyoruz. Install yapıyoruz. Ondan sonra burada bir şeyler doluyor arkadaşlar. Bunlar önemli değil. Ee, arkadaşlar arabamız değişiyor gördüğünüz gibi, yanıt vermiyor diyor ama. Bir dakika arkadaşlar, hemen gelsin. Evet arkadaşlar geldi. Bakın Bugatti. Gördüğünüz gibi. Ha, arkadaşlar bir de şurada done yazma, yaz, yazmadığı sürece kapatmayın. Lütfen yani. Kapattıktan sonra gördüğünüz gibi bu biraz uzak gösteriyor. Ee, onda sorun yok yani. Re-, buradan işte iki üç kere tıkladığınızda spesiyal yaptığınızda arabanın bu open all arabanın neredeyse bütün yerlerini açıyor diyecektim. Aynen bütün yerlerini açıyormuş. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradan da, e, birkaç şeyini ayarlayabiliyorsunuz yani. Light on, ışık on yani. Her neyse işte. E, şunları kapatalım. Herkese iyi günler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler. G T A San Andreas indirme linki altta arkadaşlar.